Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bugünkü sohbetimizde önemli bir konuya değineceğiz. Peygamberin hakkaniyeti ve kainatın delaleti.
Evet, çok temel bir konu aslında.
Bu derinlemesine bakışımızda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın doğruluğunu gösteren iki temel şahitlik var, değil mi?
Aynen öyle. İki büyük şahit.
Birincisi, onu en yakından tanıyanlar, hani onunla yaşayanlar, onların tanıklığı.
Hı hı.
İkincisi de evrenin kendisi, yani kainatın işaret ettikleri.
Kesinlikle.
Peki nereden başlayalım istersen, belki şey daha mantıklı. Onu birebir tanıyanlardan, hani onunla her anı paylaşanlardan.
Çok doğru bir nokta. Yani ashab-ı kiramdan bahsediyoruz.
Evet, al ve ashab. İnsanlık tarihinde peygamberlerden sonraki en seçkin, en akıllı, en dirayetli topluluk olarak biliniyorlar.
Kesinlikle çok keskin görüşlü, dindar insanlar.
Bu mübarek insanlar onun bütün hallerini, yani gizli, aşikar her şeyini, fikirlerini, durumlarını büyük bir merakla, dikkatle incelemişler, değil mi?
Hem de nasıl bir dikkat. Yani öylesine bir bakış değil bu. Ciddi bir araştırma, bir değerlendirme.
Anlıyorum. Sıradan bir sevgi, bir bağlılık ötesinde yani. Bilinçli bir inceleme var işin içinde.
Aynen öyle.
Peki bu kadar yakından bakan, bu kadar dikkatli ve kendi zamanlarının en zeki, en ferasetli insanları olarak bilinen bu topluluk neye karar vermiş sonuçta?
İşte işin en can alıcı noktası burası. Bu kadar samimi, bu kadar derin bir incelemeden sonra hepsi ama hepsi birden onun yeryüzündeki en doğru sözlü, en yüce ahlaklı, en haklı ve hakikatli kişi olduğu konusunda tam bir fikir birliğine varmışlar.
Evet.
İttifak etmişler yani.
İttifakla. Bu çok güçlü bir şey.
Yani farklı karakterler, farklı geçmişler ama sonuç aynı. Bu, onun doğruluğunun ne kadar açık, hani güneş gibi ortada olduğunun bir işareti. Allah onlardan razı olsun.
Allah razı olsun. Gerçekten de düşündürücü. En yakınındakilerin, bu kadar seçkin insanın bu sarsılmaz ittifakı başlı başına dev bir delil.
Kesinlikle.
Peki, gelelim diğer şahitliğe, kainatın şahitliği dedik. Bu nasıl oluyor? Biraz açar mısın?
Tabii, şöyle düşünelim. Şu içinde yaşadığımız harika evren, bu inanılmaz düzen, bu hassas dengeler, bu sanatlı yapı, bütün bunlar açıkça bir yaratıcıyı, bir sanatkarı akla getiriyor, değil mi?
Evet. Hı hı. Tıpkı bir sarayın ustasını göstermesi gibi.
Aynen öyle veya bir kitabın yazarını, kainat da kendi sanatkarına işaret ediyor. Bu ilk nokta.
Tamam, bu anlaşılır. Evrenin varlığı bir yaratıcıya işaret ediyor. Ama bunun Peygamber Efendimizin hakkaniyetiyle bağlantısı ne peki?
Bağlantı şu, bu kainat sadece benim bir yaratıcım var demiyor, aynı zamanda bir anlam taşıyor, bir mesajı var.
Nasıl bir mesaj?
Yani içindeki varlıkların bir amacı var, bu sürekli değişimlerin bir hikmeti var. Bu devasa kainat kitabı kendi manasını, içindeki o ilahi sırları, varoluşunun gayesini, onu açıklayacak birine de ihtiyaç duyuyor.
Evet.
Adeta beni okuyacak, anlatacak biri lazım diyor.
Ha, anlıyorum. Yani kainat kendi anlamını çözecek bir rehber istiyor.
Kesinlikle. İşte bu büyük kitabın manalarını çözecek, içindeki varlıkların değerini, mükemmelliğini ilan edecek, yüksek bir rehbere, doğru bir yol göstericiye, işin aslını öğretecek bir ustada işaret ediyor. İşte tam bu noktada bu görevleri herkesten daha mükemmel bir şekilde yerine getiren zatın, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hakkaniyetine ve onun bu kainatın yaratıcısının en yüksek ve en sadık elçisi olduğuna bizzat kainatın kendisi şahitlik ediyor.
Evet.
Onun getirdiği mesajla kainatın kendisi birbiriyle örtüşüyor, birbirini tasdik ediyor.
Çok ilginç bir bakış açısı.
Rabbim anlayışımızı, idrakimizi arttırsın.
Amin. O zaman elimizde iki devasa şahit var diyebilir miyiz?
Evet, diyebiliriz.
Bir yanda onu en yakından tanıyan, tarihin gördüğü en dürüst, en akıllı insanların onun doğruluğu üzerindeki tam ittifakı, diğer yanda da koskoca kainatın kendi varlığıyla, işleyişiyle onun görevinin gerekliliğine ve onun bu görevdeki doğruluğuna işaret etmesi.
Doğru. Aynen öyle. İkisi birbirini tamamlıyor.
Bu iki büyük şahitlik bir araya geldiğinde onun hakkaniyeti konusunda gerçekten çok güçlü bir tablo çıkıyor ortaya, değil mi?
Kesinlikle. Biri insani sosyal bir şahitlik, diğeri evrensel bir tasdik. İkisinin aynı noktayı göstermesi çok manidar.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicilerimiz için üzerinde düşünebilecekleri bir nokta bırakalım mı?
Olur tabii. Şöyle bir soru belki akıllara gelebilir. Eğer hem insanlık tarihinin en güvenilir, en ferasetli tanıkları, hem de bizzat içinde yaşadığımız şu kainatın kendisi, bir kişinin doğruluğu ve üstlendiği görev üzerinde bu kadar net bir şekilde birleşiyorsa, bu durum o kişinin insanlığa sunduğu mesajın içeriği, kaynağı ve önemi hakkında bize ne düşündürmeli?
Hı hı. Evet.
Bu mesajın değeri üzerine nasıl bir fikir vermelidir?
Çok güzel bir nokta. Üzerinde düşünmeye değer gerçekten.
İnşallah.
Dua ve desteklerinizi bekliyoruz. Hayırlı günler.